Merhaba arkadaşlar, Teknik Bir Bakış kanalına hoş geldiniz. Oksiasetilen kaynağının ilk bölümünü anlatmıştık. İkinci bölümde oksiasetilen kaynağında kaynak alev ayarı yapımı, alev ayarı çeşitleri ve telli telsiz dikiş nasıl yapılır onlardan bahsedelim. Kaynak işlemine başlamadan önce alınması gereken güvenlik önlemleri, bunlardan bir bahsedelim. Oksigaz kaynağında oksijen ve asetilen gazları kullanıldığında gerekli güvenlik kurallarına uyma zorunluluğu vardır. Kaynak sırasında etrafa kıvılcım sıçrayacağından civarda yanıcı ve parlayıcı madde bulunmamalıdır. Asetilen ve diğer yanıcı gazlar atmosfere bırakılmamalıdır. Çalışma alanında bu tür gazlar fazla oranda serbest olarak bulunursa yangına sebep olabilir. İçerisine yakıt ve yanıcı maddeler konup boşaltılmış kapların kaynağı gerekli önlemler alındıktan sonra yapılmalıdır. Oksijen tüp vanası açılmadan önce regülatör ayar vidasının gevşek olup olmadığı kontrol edilmelidir. Ayar vidası gevşek değilse gevşedikten sonra tüp vanası açılmalıdır. Üfleç yakılırken kaynakçının eline yakın yerlerde bu işlemin yapılmamasına özen gösterilmelidir. Hortumlar sıcak parçalardan ve sıçrayan kıvılcımlardan korunmalıdır. Kaynak esnasında üfleç gerektiğinde soğutulmalıdır. Kaynak anında mutlaka gözlük kullanılmalıdır. Yanmalara karşı ise iş elbiseleri, deri önlük, tozluk ve kolluklar ile takviye edilmelidir. Yanmalara karşı eldiven kullanılmalıdır. Kaynak masası üzerinde sıcak parça bırakılmamalıdır. Gerekli tüm güvenlik araçların kontrolü yapılmalıdır. Kaynak esnasında üzerimizde bulunması gereken giysi, koruma alanı ve açık alanı da burada bulunmaktadır. Kaynak alevinin ayarlanması. Metallerin özelliğine ve et kalınlığına göre farklı alevlerin kullanılması gerektiğini biliyoruz. Bu alev çeşitlerinin nasıl ayarlandığını anlamak için üflecin özelliklerini ve çalışma sistemini bilmek gerekir. Üfleç, elle hareket yeteneği olan alev oluşturan elemanlara üfleç diyorduk. Üfleçlerde gaz valflerinin açma ve kapama sayısı şu şekilde olmalıdır. Yakma işleminde ilk önce bir miktar oksijen, daha sonra asetilen olmalı. Söndürme işleminde ise ilk önce asetilen, sonra oksijen tüpü söndürülür. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken husus, yakma işleminde ilk önce bir miktar oksijen veriyoruz ki o oksijen olmazsa asetilen isli ve sarımtırak yanacaktır. Ortalığı büyük bir is tabakası oluşturacaktır. Söndürme işleminde ise alev geri kaçmasın diye deke doğru, loca doğru, hortumlara doğru gitmesin diye ilk başta asetilen, daha sonra oksijen tüpü söndürülür.
Alev ayarı çeşitleri. Asetilen gazının oksijenle şiddetli yanmasından meydana gelen ısı kaynağına oksiasetilen alevi denir. Alevin oluşumu üfleçlerde karışım odaları kanalı ile olmaktadır. Metallerin ergitilmesine, ısıtılmasına ve yüzey sertleştirme işlemlerinde kullanılır. Oksiasetilen alevi kullanma tekniği bakımından yumuşak alev, normal alev ve sert alevdir. Yumuşak alev, bu alev çatallı yanarak parlayıcı ses verir. Üfleçten çıkan asetilen oranı fazla olan alevdir. Alevin rengi sarı ve turuncudur. Alev çok yumuşaktır. Beyaz çekirdek dışında uzun gölge oluşur. Asetilen fazlası karbonlayıcı özelliğe sahiptir. Alüminyum alaşımı, demir, elektron, nikel ve bazı malzemelerin kaynağında kullanılır. Normal alev, bu alev parlak beyaz bir uç bulunur. Oksijen ve asetilen miktarının eşit olduğu alev türüdür. Çıkan alev yumuşaktır. Normal alev, gölge alevin çekirdek alev ucunda kaybolduğu alevdir. Normal alev ile kaynatılan metaller şunlardır: Bakır, kurşun, bronz, çinko, çelik, döküm ve karbonlu çeliklerdir. Sert alev, alevin ucu sivri olup alev sesi de tiz, kuvvetli sestir. Üfleçten çıkan oksijen ve asetilen karışımı orantısız bir alevdir. Oksijen fazla, asetilen daha azdır. Alev açık mavi bir renk alır. Çekirdek alevi kısa ve incedir. Sert bir alevdir. Genellikle pirinç alaşımının kaynağında kullanılır. Alev ayarlamasının önemi arkadaşlar. Alev seçiminde işlem yapılacak malzeme için önemli faktörler ısı geçirgenliği, erime noktası, ısınma genleşmesi, yüzeysel durumu. Oksiasetilen kaynağının önemli olan kaynak alevidir. Kaynağa başlarken normal olan kaynak alevi kaynak sırasında biraz bozulabilir. Eğitimini iyi almış ve pratik yapmış bir kaynakçı baş parmağı ile tuhafiyeti idare ederek alevin kaynak süresince normal kalmasını sağlar. Yapılan kaynağın sağlam ve güzel görüntü olması kaynak alevine bağlıdır. Kaynak alevini yaptıktan sonra arkadaşlar ilk başta öğrencilerimizde iyi bir pekiştirme olması için telsiz dikiş çekme işlemlerini öğretiyoruz. Ek kaynak teli kullanılmadan yapılan uygulamaya telsiz dikiş denir. Telsiz dikişteki amaç eriyik banyosuna süreklilik ve sürece hakimiyet kazandırmaya sağlamakla birlikte çok az da olsa birleştirme kaynağı olarak uygulandığı durumlardır. Bu durumlar birleştirmede yüksek dayanım istenmediği durumlardır. Ayrıca parça kalınlığı uygun olmalıdır. Telsiz dikiş çekme yöntemleri iki çeşitlidir. Sağa doğru ve soldan sağa doğru şeklinde olmalıdır. Sağdan sola doğru telsiz dikiş çekme işlemleri üflecin 60-70 derecelik açıyla sağdan sola doğru ilerletilmesi şeklinde yapılan kaynak denir. Üfleç ucuna yarım daire şeklinde yaylar çizdirerek dikiş oluşturulur. İnce saclara uygulanır. Soldan sağa telsiz dikişte üflece verilecek açı hareketler %60-70 derecelik bir açıyla soldan sola doğru iletilmesi şeklinde yapılan kaynağa denir. Üfleç ucuna yarım daire şeklinde yaylar çizdirerek dikiş oluşturulur. Kalın saclara uygulanır. Üfleç ile parça arasındaki mesafe daima eşit kalmalı ve üfleç belirli bir hızla yürütülmelidir. Aynı noktada beklenerek saç delinmemelidir. Dikişler üflece yarım daire şekilde hareket verilerek çekilmelidir. Üflece hakimiyet sağlanıncaya kadar ve yeteri kadar alışkanlık kazanıncaya kadar uygulamaya devam edilmelidir. Telsiz uygulamayı yeterince iyi yapan öğrenciler artık telli dikişe geçebilirler. Burada arkadaşlar kaynak mememizden çıkan alev, şu kısma biz mızrak diyoruz. Mızraktan sonraki yaklaşık olarak 2 ila 5 mm'lik alan ısının en yüksek olduğu alan, yani 3200 santigrat derece ısının çıktığı yerdir. Şu kısmı iş parçamız. Yani en ideal sıcaklık 3200 santigrat derece ve mızrakla iş parçası arasında yaklaşık olarak 2 ila 5 mm olan mesafedir. Bazı öğrenci arkadaşlar mızrağı, şu alev ucunu iş parçasına değdiriyor ve iş parçasının üzerinden çapaklar çıkıp memeyi tıkadığı zaman büyük bir patlamayla, gürültüyle patlamalar, çıngılar çıkmaya başlıyor. Bu da öğrencileri tedirgin ediyor. Hem iyi bir kaynak olması hem de malzemeye zarar görmemesi için arada belli miktarda boşluk olması gerekiyor. Telli dikiş çekmek, ek kaynak teli kullanılarak yapılan kaynak uygulamasına telli dikiş denir. Oksigaz kaynağında en önemli hususlardan biri dikişi meydana getiren ilave tel ile kaynatılan metalin aynı veya yakın özellikte olmasıdır. Mümkünse kaynatılacak metalden giyotin makasla ince şeritler halinde tel kesilir. Kaynatılacak parçalar üzerindeki yağ, kir, boya ve oksit gibi yabancı maddelerden temizlenmelidir. Telli dikiş çekme yöntemleri telsiz dikiş çekme yöntemlerinde olduğu gibi sağdan sola ve soldan sağa doğru iki çeşit uygulanmaktadır. Sağa doğru kaynak çekme işleminde üfleç önde, ek teli arkada olacak şekilde soldan sağa doğru yapılan kaynaktır. Özellikle et kalınlığı fazla olan gereçlerin 5 mm'den fazla malzemeler kaynatılmasında kullanılır. Kalın gereçlerin kaynatılmasına daha büyük kütlesel ısıya ihtiyaç olduğu için bu kaynak yöntemiyle başarılı bir sonuç alınır. Kaynatma konumunda üflecin kaynatılan parçaya açısı 35-40 derece, ek teli üfleç arasındaki açısı 90 ila 100 derecedir. Avantajları: yönelmiş ısı girdisi daha iyidir. Kaynak dikişinin malzeme nüfusu daha iyidir. Kaynak dikişinin soğuması yavaştır. Alevin koruyuculuğu daha iyidir. Dezavantajları: et kalınlığı 3 mm'nin altında olan malzemelerde kullanılması çok zordur. Tavsiye edilmez. Soldan sağa doğru kaynak çekme, üfleç arkada, ek teli önde olacak şekilde sağdan sola doğru yapılan kaynaktır. Kalınlıkları 5 mm'ye kadar olan gereçlerin kaynağında bu yöntem kullanılır.
Genellikle kaynak ağzı olmaması gereken iç parçasının birleştirme işlemlerinde telli veya telsiz olarak uygulanır. Bu uygulama şekillerinde sağa doğru kaynak çekme yöntemi gibi üflecin konumu üflecin kaynatılacak derece açısı 45 derece, ek deli ile üfleç arasındaki açı ise 90 ile 100 derecedir. Avantajlar: dikiş yüzeyi oldukça pürüzsüz olur. Düşük ısı ile çalışılabilir. Et kalınlığı 3 mm'nin altında olan malzemelerde kullanılması uygundur. Dezavantajları: ısı kayıpları büyüktür. Kaynak banyosu öne eğimli olduğundan kontrolü zordur. Kaynak dikişli malzemenin nüfusu düşüktür. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste ise düzlem parçaları yatayda birleştirme, iç köşe kaynağı yapma gibi konuları anlatacağım.